Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Pass alıyorum.
Arkadaşlar size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar Frank'den güzel ne? Ona göre Eymen ya Plus ya da P E S alacak.
Ya kömür Frank e, çok kötü. Bence Brawl Pass kostümü bütün hepsinden daha güzel oluyor bütün Brawl Pass'lerde.
Abi ben Papyrus, ben Papyrus Frank'i beğendim ama.
Sence? Neyse.
O iyi.
Arkadaşlar Brawl Pass'i alıyorum. Sizin için alıyorum. Hadi bu videoya güzel bir beğeni atın. Hadi bakın. Lütfen.
Bu, bu arada arkadaşlar bugünkü amacımızı söylemem gerekirse söyleyeyim mi?
Arkadaşlar söyle.
Çift hesaplaşmada yıldız oyuncuya dönüşüyoruz.
Hamza ücretsiz etkinlik ödülünü alındı diyor.
Ne?
Ücretsiz etkinlik ödülünü alındı diyor. Bu ne?
Bilmiyorum, hadi maça geç.
Neyse. Abi ben Brawl Pass'i alıyorum. Bekle. Arkadaşlar ben buradan Brawl Pass'i... Aa ben buradan almayacağım. Ben gidip Supercell Store'dan alacağım abi.
Eymen Supercell Store'dan olmuyordu hani.
Ee, ben ayarladım. Arkadaşlar ben Supercell Store'a gireyim. Go, e, bekleyin geliyorum. Arkadaşlar Supercell Store'a geldik. Pass biletlerinde hemen Brawl Pass'i alıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass bilet e, geldi. Brawl Pass biletimiz. Tamam dedik. Buradan kendisi etkinleştirmiyor. Siz buradan etkinleştir diyorsunuz abi. Etkinleştir dedik.
Arkadaşlar
Oo.
Arkadaşlar Pro, e, Pro Colt kostümünde yeni bir e, yeni bir şey bulunuyor. Kostüm e, kostüm ünitesi bulunuyor.
Ne?
Eymen iki tane kostüm ünitesi buldum.
Hmm. Abi bir şey diyeceğim. Ben Pearl, Mace ya da Belle mi seçeyim yoksa Bin Kredi mi? Bin Kredi seçersem sen de direkt açıyorum.
E, diğerleri ne? Diğer karakterler.
İşte Mace, Belle ve Pearl.
E, bilmiyorum ama Pearl olabilir de. Neyse ben gidiyorum videoda.
Nasıl?
Gitmem gerekiyor.
Gidiyor mu? Aa.
Sabah sabah gelirim.
Tamam arkadaşlar Hamza bir...
Sabah onda ararım seni. Sa- Ben sabah onda ararım.
Abi sen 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 gitmeden bir hemen şunu kısmam lazım. Tamam kısıkmış. Abi.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar Hamza gidiyor, biz böyle toplarız ödüllerimizi.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar Hamza gitti. Biz ödülleri topluyoruz. Yüz mücevheri de alalım. Evet. Star hediyesi.
Aa, ya hayır ya. Abi biz şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bin krediyi seçersek ne al ne yapabiliyoruz? Direkt sen diye açabiliyoruz galiba. Abi beş yüz doksan daha gerektiriyormuş. Ee, Hamza kaldı. Neyse. Mortis geldi. Ee, nasıl yapacağız? Şimdi öyle bir şey yapamayız da. Abi hangisini seçsem ki? Ben diyorum ki bin kredi. Direkt aldım. Eminim. Evet. bin kredimiz geldi. Abi hala mı yüz dokuz ya? Arkadaşlar biz bunu açamayacağız. Vallahi değişik. Buradan da bu görevlerimiz var sadece. Ne haber? Şey var mı? Tamam kardeşim. Tamam Mortis. Ben zaten videodayım. Brawl Pass aldım. Gel V S. Tamam. Dedik abi. Ben zaten videodayım. Tamam. Takımdan ayrılalım. Oo, güzel şeyimiz de olmuş ha. Bu arada artık şöyle bir şey var. Edgar'ı yükseltebiliyoruz abi. Yani evet, kabul ettik. Ne? E, V S gelin. Ben niye yazıyorum ki? <laughs> V S gelin yazmış. Ne seçeceğiz? Kanka harita ne? Ne yapacağım? Mortis söyler misin? Arkadaşlar bu videonun konu e, başlığı e, şöyle olacak galiba. E, Brawl Pass aldım ve e, bir saniye. Mortis bana abone mi? Bilmiyorum valla. Galiba abone. E, Brawl Pass aldım ve takipçilerimle V S atıyorum. Havalı çocuk nerede? Hemen yazalım. O biraz önce oyundaydı. E, şimdi çıktı. Tamam. Mesajı gönderdik. Ne seçeyim yazayım. Şimdi ne seçeyim yazacağım. Ne seçeyim? Seçeyim. Evet yazdık. Ne seçeyim? Hadi Mortis ya. İki saat mesaj <laughs> yazıyoruz valla. Keşke burada sesli sohbet olsa. O daha güzel olurdu. Ne seçeyim yazdık. Abi bende şey yok ki. Ben de arkadaşlar Ne seçti bu? Bakın ayarlara geldiğinizde bakın, e, burada şey yok. Ses yani nasıl diyeyim? Sohbeti sessiz al veya sessiz alma yok yani. Bu sefer karakteri sen seç. Tamam, seçelim. Seçelim kanka, seçelim. Hmm. Nerede soygun? Böyle bir haritada en iyi olduğum karakteri seçmem lazım galiba. Ya. Üf. Abi Surge diyeceğim ya. Yok, Surge demeyeceğim ya da. Finx. Surge alma. Abi ya. Battık biz, battık. Battık battık battık. Hem de çok büyük battık. Abi Surge'le şey mi oynanır ya? <laughs> Soygun mu oynanır Surge'le yani? Ben anlamıyorum sizi. Cidden. Hmm, şimdi çakal buradan gelir o. Hmm, geldi evet. Kalkan almamışsın oğlum. Kalkan alacaksın, kalkan. Mesela ben burada saklanacağım şimdi ikinci seviye halimle. Bakın abi direkt kalkanı basacağım. Dıt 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 yapacağım. O var. Şimdi. Oğlum gelsene. Adam gelmiyor. <laughs> Ya gel. Evet merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Kasana biraz zarar vereyim. Tamam. Abi sen duvardan sekmeyi mi aldın? Aha şimdi bitirdim. Abi hayır. Geliyor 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 geliyor. Direkt geliyor. Öldürdüm onu. Geldim, ultiyi attım. Tamam. Aha şimdi çıldırttım seni Mortis. <laughs> Adama bak. Abi benim menzilim daha uzun. <laughs> Mortis sen çıldırdın Mortis. Mortis net çıldırdı ya. Ha öyle hıza basarak gelinmez kardeşim, öyle hıza basarsan gelinmez öyle. Hı. Tamam lan ben defans yapacağım hadi. Hadi gel hadi. Hadi gel. Hadi yiyorsa gel. Hadi. Hadi. Ya gelsene abi, internetim çekmiyor zaten. Bak avanslısın.
Ohoho! Arkadaşlar çıldırttım Mortis'i. Huu. Mortis çıldırdı. Mortis çıldırdı Mortis. Evet. Mortis'in kasaya bayağı bir hasar vurduk. Ciddi bayağı bir hasar vurduk. Ve buradan galip Eymen Kral çıkıyor. Huhu, abi nasıl da yendim be. Hemen paylaşalım. Evet. Yendik. Güzel. Oo, ne oldu la? Arkadaşlar ne oldu? Bir anda bunlar da geldi. Alalım beleş. Sonuçta. <laughs> Ne oldu ki ya? Anlamadım valla. otuzuncu kademeye kadar gelmişiz. Abi şu Frank kostümünü almak istiyorum. Tebrikler. Sana da teb yazalım. Na da teb. Güzel oynadı gerçekten. Şimdi Crow. Sana da teb. Crow diyor. Anka Crow'umuzu seçtik. Aksesuarlarımıza bakalım. Hepsi yerli yerinde. Ekstra zehirli bu da. Normal resim. Yani olabilir. Evet, hazırım ben Mortis. Hazır verdi o da abi. Yani çok dehşet olacak. Şimdi Mortis kazanabilir. Onu bilemem. Ama neyse. Hadi bakalım oynayalım. Mortis de kötü oyuncu değil abi. Aha vurdu bana. Ben de ona vurdum. Oo, bana iki tane vurdu. O bana üç tane vurdu. Tamam. Tamam kanka. Aha içeri girdi. Şimdi ben sana bir tuzak kuracağım aslında Mortis. O fark etmeyecek. Aha tuzağımız başladı. Abi sen nasıl? Aa! Abi Mortis benden daha iyi Crow oynuyor ya. Abi ben nasıl geberdim? Mortis beni çıldırtma Mortis. Mortis sen beni çıldırtıyorsun bazen Mortis. Mortis. Yat aşağı Mortis. Çıldırtma o zaman beni Mortis ya sen de. Allah Allah, çıldırtıyorsun beni.
Neyse öldüremez. Öldüremez bu arada. Benim çok iyi bir taktiğim var. Hop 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 hop. Yes! Oh, wow wow wow. Tamam. Abi ama onun hiper şarj ultisi var. E bizim de var olsun. Abi hayır. Abi hayır. Bu arada Mortis çok kötü bir hamle yaptı aslında. Farkında değil galiba. Ben de yapıyorum. Evet. Şimdi hangimizin... Abi hayır. Kötü oldu. Hayır. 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 Kazanacağım. Hayır. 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 Hayır, izin veremem. Hayır. Hayır. Abi hayır. Hayır. Sana da biraz vurayım da. Öyle. Ultim gelsin. Uh. Son anda. Son anda. Arkadaşlar böyle bir galibiyet yok. Arkadaşlar böyle bir galibiyet yok. Oh. Abi ben hayatımda böyle bir galibiyet görmedim. Son anda şovu açtık cidden. Mortis tebrikler, çok iyi oynadın. Beni zorladın. Abi çok iyi. <laughs> Yani ne diyeyim ben size? Of ya, böyle bir galibiyet görmedim. Şimdi istediğin karakteri al, tamam. Ben alayım. Beni yenememesi lazım bu karakterlerle. Bir tanesini seçeceğim. Abi Rico seçeyim. Rico seçeceğim, bekle. Zıpır yani olabilir. Rico, Rico yazacağız. Rico al. Rico al. Rico. Abi Rico diye yazsana. Rico.
Teşekkürler mi? Allah Allah, şaşırdım. Teşekkürler dedi ya. Niye birisi de ne? Abi birisi daha kulübe katıldı. Yok artık, yok artık, yok artık diyorum. Bunu da hemen terfi edelim. Ee, Rico. Rico dedim ya, Rico. Bir daha yazayım. Rico al. Al Rico. Abi Rico. Rico diyorum da neyse. Rico nasıl yazılıyor la? Rico diye yazılıyor. Rico. İşte. Ben hemen şöyle yapalım. Oh, rengarenk de oldu. Tamam ve sağ. Beyler beni de alın. Gelsin mi? Mortis gelsin mi? Bu, C C bu arada sen benim takipçimsin. Takipçimsen. Ee, şimdi bu videodan sonra senle de V S atabilirim. Abi kim? Abi ne oluyor? Şimdi çıldıracağım. Cidden çıldıracağım. Her, bir, herkes yani kulübe katılıyor. Terfi etti. Ne oluyor lan? Aa, kulüpten ayrılmış. Neyse. Hepsi kıdemli üye değil mi? Evet. Haz, hazırdı. Aa, C C de gelmiş. Lan kendini alıyor. Ben senin var ya. Kendini almış. Ha, öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? C C. Allah takipçim sen var ya. Oğlum bak. Mortis bak. Çıldırtma beni oğlum. Çıldırtma. Çıldırtma. Edgar yok öyle beleş sana. Edgar yok öyle beleş sana. Hadi. Abi vurduk. Hadi. Pearl hadi. Pearl hadi. Bende iki bot var yani. Sende de iki gerçek oyuncu var. C C seni öldürdüm. C C gel buraya. C C. <laughs> C C'yi mükemmel bir şekilde öldürüyoruz. Ne oldu? Ne oldu Mortis? Abi. Ah. <laughs> Abi yandınız. Ben bunu ateşledikten sonra yandınız siz. Bu arada C C de bizim kasaya vuramıyor. Vurdu biraz da. Şimdi kaçıyor. Aga nasıl oynadık ya. Mortis. Mortis çıldırttım seni Mortis. C C neredesin? Tamam. Ben de şöyle bir kasaya vurayım dedim arada sırada. <laughs> Beri hadi beri oğlum beri. Hadi.
Yendik. Abi bak. Direkt yendik yani. Üzerlerine ulti bile atmayacağım. Evet. Lan ulti atacağım. Oh! Oo, güzel oynadılar. Tamam, güzel defans. İlk botta böyle oluyormuş. Gerçekten Beli sayesinde yenmiş de olabiliriz. Kulüple paylaşayım. Tamam. Paylaştık. Tebrikler diyelim. Şuradan. Savaş günü değil la. Mesaj yaz. Abi mesaj yaz da şey atamıyor muyuz ya? Yok, atam atamıyoruz abi herhalde. Alkış atalım. Mortis gelsin mi acaba? üç maçı açtım. Hmm, dostluk savaş. Evet, açmış. Ne seçeyim yazayım. Ne seçeyim? Ne seçeyim? Arkadaşlar bu arada sizle de konuşamıyorum. Az konuşabildim. Buraları biraz hızlandıracağım. Ne seçeyim? O bayağı şey yapmış la Mortis. Of. Arkadaşlar tam burada video kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mortis. Mortis Mortis seçiyorsun. Mükemmel bir tercih. Şimdi Mortis'imizi seçtik. Şöyle bunu da ayarlayalım hemen. Tamam, bunlar hazır. Seçtim. Seçtim yazayım. Seçtim. Tim. Evet. Arkadaşlar maçımız başlıyor. Aa, C C kulüp C C kulüpten şey kulüpten gitmiş diyorum. Abi C C burada da yok aynen. Oyundan çıkmış C C. Hadi bakalım Mortis, son maç bu arkadaşlar. Abi sen ne yaptın? Canım azalıyor. Ben senin var ya Mortis. Aga ya. O da öyle yapmış. Şimdi. Aga ne yapacağız biz? Abi. Abi hadi. Hadi hadi hadi. Direkt attım kasasına. Abi şöyle. Yapıştırdım. Yapıştırdım ultiyi. Hadi. Dal lan dal robot dal. Hadi hadi. Mortis. Hayır, Mortis'i yenemedim. Mortis de. <laughs> Mortis sen ayrı bir şeyle uğraşıyorsun var ya. Abi kılıcıma ne oldu? Kılıcıma ne oldu? Kılıcıma ne oluyor?
Evet. Şimdi geldik işin zor dediği yere. <laughs> Arkadaşlar Mortis sinirleniyor. Aa! Robot biraz da senin sayende yendim. Biraz da kendi sayemde. Abi ne oluyor? İki tane Mortis var. Mo ee, şimdi. Mortis, videoyu burada bitiriyorum. Çok iyi savaştın. Tebrikler. Gerçekten beni zorladın. Diyelim. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Sizinle çok konuşamadık. V S videolarında sizinle konuşamıyoruz. Az konuşabiliyoruz. Çünkü mesaj yazmaktan yetiştiremiyorum ben. Ne yazmış? Bu robot ne? <laughs> Sen açtın Mortis, ben ne bileyim ya. <laughs> Arkadaşlar yazdık. Bu robot ne diyor? Harbiden abi ölmüyor <laughs> robot. Aa, çıktı abi. Evet. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.